Seleme cenemeler. <laughs> Roma'dayız. Şimdi hostum beni gelip motorla alacak. Şu çantayı boşaltmam lazım ki e, motora nasıl bineceğim bilmiyorum bu çantayla. Demiştim aslında ben ona hani e, çantam biraz büyük diye ama e, takmamış herhalde. Neyse. E, böyle bir yer Roma Flixbus istasyonu. Matilda'nın yaptığı sandviç. Burası biraz korkutucu görünebilir bu arada, söyleyeyim. Gerçekten biraz. Bir tane kadın geldi mesela, para istedi ama sonra şey dedim. Yok dedim, ben de öğrenciyim. Tamam dedi. <laughs> Gitti yani öyle e, çok şey yapmıyorlar herhalde. Şimdi gelmiş de bakayım nerede bu?
Just give me a minute for leave it like.
Hı hı. Arkadaşlar. <laughs> Ay burnumun direği sızladı şu an. Of, yağmur başladı ama. Fotoğraf çektirsem mi kendime? Bilmiyorum. Of. Ay. Hmm, neyse hemen turist olalım şöyle. Gel gündüzle gece. Şunu da açayım ya. Sephora, Kiko, Mac gezdikten sonra gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz turumuza. Hala yemek yiyemedim. Saat bir oldu. Neden yiyemedin derseniz çok pahalı geldi bana yani. Ben iki buçuk liraya, iki buçuk euroya pizza yiyordum ne güzel. Lezzet turumuza devam ediyoruz. Burası gram da satıyor. Güzel. üç euroya bunu aldım. Buna neden üç euro verilir bilmiyorum. Yani verdik artık. Bakalım tadalım. Soğuk bir dondurma. Birazdan varacağız. Bakalım Çeşme'ye. Şimdi dedi ki vloglarda e, bu kadar dolu görünmüyormuş. Arkadaşlar şu kalabalığa bir bakın yani. Aşağı inemedim zaten. Yarın başka bir elbise giyeceğim. Onunla geleceğim. Onunla çekeceğim. Bakalım. Abla iki bin ondan ışınlanmış. Çok güzel bu arada ya. Şöyle oturup izleyesi geliyor insanın da nerede izleyeceğim? Şuraya gideyim bir de ya. Şöyle bir yer gördüm. Menchi ama emin olamıyorum kaç euro. <laughs> Bir top dondurma. Vatikan'a yürüyorum. kırk dakika sürecek. Su alacağım şimdi. Neyse başa gelen çekilir yani. Tamam. Bir kiliseye geldim. Çok güzelmiş. Elektrikli sistemi beğenmedim. Yok yani aynı hissi vermiyor. Buraya oturdum. Abinin rahatlık şu an. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Bakalım. Vallahi kendimi hac yapıyormuş gibi hissediyorum yani. Çok yoruldum, çok yürüdüm yani. Bakayım ne kadar yürümüşüm. S S alıp buraya koyacağım unutmazsam. Fotoğrafım yok hala düzgün.
Az önce ülkeye girişi kaçırdım galiba. Nasıl gireceğim bilmiyorum. Az önce boşluklar vardı ha. <laughs> Bakalım bir girelim ülkeye. Vatikan'dayız şu an. Zaten ülke şu kadar. Şurada bir şeyin kuyruğu var, anlamadım. Lan ülke bu kadar zaten. Çıkın şuradan. Bir dakika, bu sıra niye? Bir dakika, bu sıra niye lan böyle? Burada bir e, çeşmemiz var arkadaşlar. Herkes geliyor böyle ağzını dayayıp içiyor. Bence buradan giden su geri geliyor. İhtimal dahilinde. Örümcek falan bağlamış zaten. Bunlar benim eşyalarım, buraya koydum böyle. Burada da bu var. <laughs> Bu. Böyle yani. O beklenilen galiba bazilika için bekliyorlar. Ülke galiba bu bazilikadan oluşuyor. Tam anlamadım. Eve gidince hostumuza sorarız. Daha günümüz var, geliriz olmadı. Yaklaşık bir saat mola verdim. Yanaklarım kızardı. Ee, şimdi Two Sizes'a gidiyorum. Ay ışık ne oldu böyle ya? Two Sizes'a gidiyorum. Hmm, tiramisu yiyeceğim orada. Bakalım. Bakın öylere çadır kurmuşlar. Orada yaşıyorlar. Hayatımda ilk defa bir şeyin sırasına girdim. O da şu tiramisu'nun arkadaşlar. yirmi saniyelik video çıktı sıradan. Bakın sırayı böyle geçerken yirmi saniyelik video çektim. Yani öyle bir sırası düşünün. Ama hızlı geçeceğini umuyorum yani. Ve bir, bir kilo alacağım yani. üç tane falan alacağım <laughs> diyeceğim size. Birazdan içerideyiz arkadaşlar. Bu da fiyatlar. Sıra hızlı geçti. Şimdi bir tane pistachio'lu aldım. Çünkü hostum demişti ki çok güzel pistachio'lusu yani. Antep fıstıklısı çok güzel demişti. Bir de normal aldım. Bakacağım şimdi, bir yere oturmam lazım. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Önce şu Antep fıstıklı deneyeceğim, merak ettim. Bu da büyük bu arada. Yani büyük boyu böyle. Gerçekten çok güzelmiş. Öldüm de cennette miyim? Ay, ay niye daha fazla almadım? Oha. Bu da normali. Normal de güzel.
Nein, kann es kein Ja sein. Äh, nein,
Hmm. Çok güzel. Ama paket yok yani, böyle üstünü kapatacak falan bir şey sorun da yok. Benim bahtsızlığı görüyor musunuz? Tam kaydetmeye başladım. Durdu yani. Merhaba, merhaba. Herkes teknolojinin köpeği olmuş ya. Ya kalkın bir oynayın ya. Kalkın bir oynayın ya. Neyse. Terk ettim orayı. Benden sonra oynarlarsa da artık <laughs> onlara da küfür ederim. Her köşesi sanat dolu ya. Her köşesi sanat dolu. Biri, biri orada keman çalar, biri burada bir şeyler yapar. Burada yapacağım bir tane. Çünkü Çok merkezde bir para atmadım Allah günah. Amına koyayım para. Neyse yaktım burada. Şimdi sefer alışverişimi yaptım. Geldim buraya oturdum. Video editleyeceğim. Canım sıkıldı. Canım sıkılmadı yani, eve gidesim gelmedi. Niye gideyim ki böyle bir yer varken? Ay adam <laughs> göstermişim gibi oldu. <laughs> İşte otobüs bekliyorum. Eve gideceğim. seksen numara. Ee, param bitti. <laughs> O yüzden dönüyorum. Bir de video editleyeceğim. Çok önemli bir iş biliyorsunuz. Otobüslere bakın. Küçük minibüs gibi şeyler var böyle değişik. Nasıl bineceğim lan?
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let.